Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Bugün yeni bir vlog başlattım ve sürpriz misafirlerimiz var. <laughs> Bize değil ama size sürpriz olabilir. Annemler geldi. Annem kameralarda görünmek istemiyor. Ama size selam söylüyor. Evet, biz yemek hazırlığına başlayacağız. Aslında yemek değil de <clears throat> böyle börek, kek falan yapacağız. Bir iş bölümü yaptık. Ben kek yapacağım. Annem börek yapacak. Beyza kek yapacak. Beyza kurabiye yapacak. Mehmet de çiğ köfte yapacak. <laughs> Aa, erkeklere bir şey vermemişiz anne, Berat'la Miraç'a. Onlar da yiyecek mi?
Bunlar getir götür işi yapacak.
Yeme görevini mi üstlenecek onlar da? Bebek de o kadar şey ki artık büyüdü karnım bence. Ama size göstermeyeceğim. Dün bayağı hareketliydi. Dün geldi annemler. Bugün hafta sonu cumartesi evdeyiz. Sanırım geleceğinizi hissetti. Ama bugün uyuyor, takılıyor. <laughs>
Anneannesi naz yapıyor.
Evet, bugün biraz nazlı. Ama dün sabah var ya, sen aradın ya hani geliyoruz işte 10 dakika kaldı diye. Sabah normalde o saatte ben uyanmam. Ben uyanmadığım için bilmiyorum. Bebek de uyanmaz <laughs> herhalde ama bayağı hareketliydi. Telefonu kapattım, tekmeliyor. Daha dedim saat kaçta uyandın? <laughs> Evet, kalk kahvaltı hazırla dedi.
Kalk anneannem geliyor. Su anneannem geliyor, dayılarım geliyor, teyzem geliyor dedi.
Evet, bugün dayısının eline tekme attı. Geçen de babasına tekmelemişti. Başka kimseye yapmıyor şu an, küçük dayısına, Miraç'a. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Eğer çok uzun olmazsa video, yapım aşamalarını da çekerim. Ispanaklı börek mi yapacaksın anne? Ispanaklı yapacak. Hatta evet, niye soruyorsam ıspanakları yıkayıp ısladık ya. <laughs> Eğer çok uzun olmazsa video, yapım aşamalarını da eklerim. Aslında çiğ köfteyle keki koymam. Onu zaten biliyorsunuz. Beyza da çatlak kurabiye yapacağını söyledi. Annem de ıspanaklı börek. Belki onları çekerim sadece. Bu şekilde. Zaten daha şimdiden 3 dakika olmuş. Çok konuştum. O yüzden videoya geçelim. Evet, böreğin iç harcını hazırladık. Ispanaklı. Nasıl yaptık anne bunu?
Soğanı doğradık. Kavurduk.
Bol soğan doğradık. Salça koyduk. Kavurduk. Bir de ıspanak mı?
Evet.
Bir de tuz. Başka bir şey yok.
Evet. Birazcık da baharat atabiliriz aslında. Seviyorsanız.
Ne gibi baharatlar?
Pul biber, karabiber.
Sade mi daha güzel olur, öyle mi?
Yani baharat isteyen baharat koyabilir.
Burada da şey mi? Böreğin sulu harcı.
İç şey. Sos.
Sosu. Şurada da annemin Hint dizisi. <laughs>
Şey nerede? Baharatlar.
Ne?
Nerede?
Baharatlar orada.
Karabiber değil mi?
Evet. Karabiber mi atıyorsun?
Seviyorsunuz değil mi? Bir şey yok.
Evet, çok şey yapayım.
Kırmızı biberi var mı?
Pul biber de var.
Pul biberi var mı?
Toz var. İkisi de var.
Bu pul değil galiba. Toz.
O toz.
Pul nerede?
Pul biber de üstünde.
Karıştır. Soğuttuk harcı. Kabul etmesin.
Ha, soğumasını bekledik değil mi?
Hı hı.
Ha.
Fırçan var mı burada?
<laughs> Fırçam var ikinci çekmecede. Şöyle ben buraya koyayım, yapılışını çeksin.
Hı. Öyle mi?
Hı hı.
Yumuşak olsun diye.
Bu sosu şimdi aralarına mı sürüyoruz? Üstüne dökmeyeceğiz mi?
Hı. Üstüne yumurta süreceğiz.
Hı.
Bu yumuşak olsun. Yumuşatsın.
Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Göreceksin şimdi. Bunu kol böreği gibi yapacağız bu sefer. Değişiklik olsun diye.
Ha, bir ucunu katladın şimdi.
Hı. Tuzuna baktın mı bunun? Tuzu nasıldı?
Bakmadım. <laughs> Ha, öyle yapıyorsun.
Evet, aslında bir şey yuvarlak olsaydı yuvarlak yapacaktım da tepsi yuvarlak değil. Yumuşaklar. İstediğin şekil yapabilirsin. Kol böreği gibi de yapabilirsin.
Biz bu sefer böyle yapıyoruz.
Hı. Yuvarlak yapabilirsin. Kol böreği gibi yapabilirsin. Nasıl şekil vermek istiyorsan.
Senin kekten kokular geliyor.
Ben de kek çırptım verdim fırına. Evet, kokusu gelmeye başladı. Hafif pişiyor gibi.
Evet. Hani Mehmet'e demedik. O zaman burasını kırıyoruz ki dışına taşmasın şuralarından suları.
Sosu taşmasın diye mi yaptın onu?
Yani hani pişerken taşmasın, suları akmasın. Benim içini açmadım yalnız.
Tamam onu
Fırının ortası mı güzel pişiyor, kenarı mı? Kenarları değil mi? Hı?
bilmem. <laughs> Hiç fırınımın ortası mı güzel pişiriyor, kenarları mı güzel pişiriyor diye test etmedim.
Fark etmedin mi şimdiye kadar hiç? Nasıl, neresi daha kızarıyor?
<laughs> Koyduğum hepsi pişiyor.
Tamam da bazen hani ince yeri olur, kalın yeri olur ya, çabuk güzel pişirir diye.
<laughs> Bilmem. Hiç test etmedim.
Bunu biberini çok atmışız götürsek.
Acı mı olmuş?
Yumurtanın beyazı, süt ve sıvı yağ sosumuz.
Evet, sosun içinde ne olduğunu söylememiştim. Şimdi kaç tane yumurta vardı onun içinde?
3 yumurta yaptım. İkisini, birinin sarısını attım. İkisinin sarısını kenara ayırdım. Onları üstüne süreceğiz. Azıcık yoğurt koyarak.
Onlara da birazcık yoğurt koyduk bir kaşık.
Yumurtanın beyazlarıyla bir bardak süt, yarım su bardağı sıvı yağ.
Bir tane kaldı. Çok güzel pişti.
Burası işte öyle şey zaten.
Yaptık yaptık sonunda patlak verdi.
Allah.
Susamın şey nerede? Şurada saklama böyle koyayım da bir daha yaparsın böyle.
Bir tepsi yapacağım. İki tepsim var mı diye soruyordum.
Kalanımız da bir tek tarafına yapılır.
Onu buzluğa kaldırabiliriz değil mi?
Evet.
Onu ben tekrar yaparım o zaman.
Hı hı.
Kalmamış şöyle kutuya susam ama sizde varsa siz dökebilirsiniz üzerine.
Evet. Şöyle şey yeri kalmayacak şekilde. Fırına verebiliriz hazır. Afiyet olsun.
Sen ne yapıyorsun Mehmet Erdem?
Çiğ köfte.
Hem de nerede biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Çiğ köfte tepsisinde. <laughs> Bizim çiğ köfte tepsimiz var aslında. Geçen videoda çok olay konusu olmuştu. Ama Mehmet onunla yapmayı sevmediği için Beratcan kalfası da yardım ediyor. Kalfa mı oluyor Beratcan şimdi?
Hmm.
Usta. Ben ustayım, sadece kontrol ediyorum.
Yardım eden kalfa değil midir?
Yok, o sadece başında duruyor.
Yok, ben çok yapan izledim. O yüzden neyin ne olacağını biliyorum. Ben o yüzden izleyip onay verenim. Gurmeyim.
Işık arkamızdan vuruyor ya, şeyi çıkıyoruz.
Karanlık çıkıyor.
Piksel piksel gibi. Neyse, yapınca tekrar gösterir miyiz?
Hı hı.
Bu arada kekimiz pişti arkadaşlar. Kabarmış ama tek bir yerden kabarmış. <laughs> Düz kabarmamış. Ve bunu alıp böreği verdik fırına. Onu da 200 dereceye verdik. Haberiniz olsun. Evet. Böreklerimiz pişti. Çiğ köftemiz hazır. Kekimiz pişti. Kekin annemin kek hakkındaki yorumu benim göbeğime benzetmiş. Göbeğinin şişmesini. <laughs> Kurabiyelerimiz de hazır. Çayımız da hazır ama doldurmadık. Bu şekilde. Evet, bize afiyet olsun. Herkese ikinci günden yeniden merhaba. Bugün kahvaltıya şöyle farklı bir kahvaltılık yaptık. Belki bilenleriniz vardır, belki bilmeyenleriniz de vardır. Ne diyoruz anne biz buna?
Oğmaç.
Olmaç deniliyormuş. Böyle bayat ekmekleri değerlendirmenin güzel bir yolu ve ben seviyorum. Nasıl yapacağımı da bilmediğim için hem annem gösterdi hem de bir yapalım dedik. Önce yumurtayı normal omlet şeklinde pişirdik
Yağı erittik, tereyağını.
tereyağında. Sonra da bayat ekmekleri dilimledik. Üstüne böyle
Tuz attık yumurtaya.
Kattık. Bu şekilde çok güzel oluyor. Yani denemek isteyenleriniz varsa siz de deneyebilirsiniz. Ya da bilenleriniz varsa adı farklı bir şekildeyse yorumlara da yazabilirsiniz. Yine bu tarafta şöyle göstereyim. Bu tarafta da lahanaları haşladık. Lahana sarması yapacağız bugün. Şöyle. Bu tarafta da iç harcı var.
İç harcını. Şöyle göster.
Böyle koca bir tencere hazırlamış annem ama fazla gelmez mi anne bu?
Daha şurada yaprak sarılacak ki diğer yaprağa baktım ama.
Ha, bir de yaprak var. Onu da sararız. Annem sarmaya başladı. Evet. Annemcimle Beyzacım lahanaları sardı. Doldurdular tencereye. Bunları yarın pişiririz. Bugün yemeğimiz var.
İnşallah.
Ve yaprağa geçtiler. Ellerinize sağlık canlarım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, hala sarma sarmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu <laughs> annem devam ediyor. Beyzacığım bir yardım etti gitti. Daha doğrusu Beyza ile birlikte başladılar. Ama Beyza bir ara verdi. Ben bir oturdum, yardım ettim. Şu an ben yemek hazırlamaya kalktım. Şöyle 4 poşet etti. Bunları buzluğa kaldıracağız. Lohusalık zamanı kullanırız. Doğumdan sonra inşallah. Lohusalığa hazırlık olmuş olur. Şu şekilde. Evet.
Bir daha geldiğimizde de yeriz.
Anne. Bu arada Beratcan da markete gidip gelmişti. Birkaç alışveriş yapmış. Bir su almış. Cips. Parti mix. Ben bunu hiç denemedim Beratcan. Soğan halkalı mı diyor? Soğan halkası tadında. Soğan halkasını severim. Süt mısırlı cips. Bir de boza almış ama bozayı hiç sevmem. Şurada burçak var bir paket. Çünkü <laughs> akşam film izlerken, televizyon izlerken herkes yiyecek bir şeyler arıyor. Şurada meyveli kek. Aa, mısır da almış. Patlatılacak mısır. İyi olmuş bu akşam. Televizyon izlerken mısır patlatırız. Şöyle koyayım onu da. Bir de çikolatalar var. Şunun içinde. Ay çıkaramadım ya. Şöyle hepsini şuraya çıkarayım da. Aa, bir tane eti bumbo diyor. Böyle bir şey var. Ve çikolatalar.
Hepsinden birer çeşit almış herhalde. <laughs> Çünkü herkes farklı şeyler seviyor. Şu gofret. Şu çikolatalı gofret. Şu beyaz çikolatalı gofret. Şu Ülker'in çikolatalı gofreti. Şurada canga. Bir de albeni vardı ama o videoya kalmadan <laughs> hemen bitti. Bu şekilde. Bu arada ben bugün kamerada hiç görünemedim arkadaşlar. Çünkü pek müsait değilim. Ev kıyafetleri doğal olarak. Aslında bugün dışarı çıkmayı planlıyorduk. Ama sarmayı sarmaya başlayınca lahana ve yaprak sarması işimiz uzadı, çıkamadık. O yüzden evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Dün videonun kapanışını yapamamıştım. Bugün yapıyorum. Çünkü şimdi yeni bir vlog başlatacağım. Artık bu video bu kadar olsun. Çok uzun olsun istemiyorum. Bilmiyorum gerçi uzunluğu ne kadar oldu ama dediğim gibi bu şekilde izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.